Serkan Toper tanıyor musunuz beni? Kampanyayı takip ediyorsunuz. Desteğinizi bekliyorum. Bu çok tatlı. Bu uğur getirir, uğur. Ha?
Oyum size.
Allah razı olsun. Çalışmayanlardan kurtaracağız İstanbul'u. Tamam. Her tarafa Atatürk bayrağı astı. CHP her tarafa altı ok bayrağı astı. Sadece iki tane belediye kazanabilmek için, sadece iki fazla oy alabilmek için ittifak yapıyor. Buna da sonuna kadar itiraz edeceğiz. İyi durumda olmadığını herkes biliyor. Razı olsun.
Onlara fırsat verme.
Allah razı olsun.
Bir sen varsın zaten.
Yargı operasyonları, bozuk kaldırımlar, değil mi? Toplanamayan çöpler. Beşiktaş'ta yıkama aracı yok. Sokaklar yıkanmıyor. Ya bu kadar kaderine terk edilmiş bir Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Özellikle Boğaz hattı. Oraya biz diyoruz ki milyonlarca turist çekebilme imkanımız var. Nasıl çekeceksin? Otopark sorununu çözerek, trafik sorununu çözerek, kentsel tasarımı tarihi dokuya uygun hale getirerek bunları çözüyor olman lazım. Aman bakın nasıl yapmaya. Kaldırım işgallerinin geldiği boyutu görüyorsunuz.
Evet. Evet.
5 yılda tekrar Beşiktaş'a belediyeciliği getireceğiz. Beşiktaş'ı ihya ve inşa edeceğiz. Buna mecburuz Ayşenur Hanım, mecburuz. Semt cidden iyi durumda değil.
Mevcut yönetim çok fazla buralara gelmiyor. Evet, Cumhur İttifakı Beşiktaş Belediye Başkan Adayı Serkan Toper'in esnaf ziyareti var bugün. Biz de bugünü kendisiyle geçireceğiz. Hem esnaf ziyaretindeki atmosferi gözlemleyeceğiz hem de kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Şimdi yol boyu bu arada esnaf ziyaretinde birlikte yürüdük. Çok güzel bir teveccüh var. Önce onu sorayım yani siz hep sahadasınız.
Evet.
Nasıl karşılıyor vatandaş?
Ya semtin bize karşı bir sempatisi var, gönül bağı var. Elbette ki Beşiktaş Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımızın yoğun yaşadığı bir bölge. Ama onlar biliyor, ben burada gelip de buradaki siyasi haritayı değiştirmeye gelmedim. Yerelde hepimizin ortak bir noktası var. Semt bizim. Yani Beşiktaşlıların siyasi fikri, felsefi fikri, bunun ne olduğuna bakmaksızın semt bizim. Semt iyi durumda değil. İyiyim. Sen nasılsın ablacığım? Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun inşallah.
Ellerinden öperim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Desteğini bekliyorum. Çok sağ ol. Semt bizim. Diyoruz ki orada bir semte vefa.
Şimdi semt iyi durumda değil dediniz. Sorunları ne? Onları da bir anlatalım mı?
Semt hiç iyi durumda değil. Semtin iyi durumda olmadığını herkes biliyor. Beşiktaş'ta hala Türkiye'ye ilham veren bir belediyecilik anlayışı konuşulmuyor. Yani Edirne'nin, Kars'ın gözü Beşiktaş'ta değil. Beşiktaş'ta ne var ki alıp biz de onu kendi belediyemizde uyguluyorum demeleri lazım. Beşiktaş'ta bozuk kaldırımlar, otopark sorunu.
Şimdi yürürken bile <laughs> zorlanıyoruz.
Evet. Neler konuşuyor?
Öyle bir durum.
Yargı operasyonları, bozuk kaldırımlar, değil mi? Toplanamayan çöpler. Beşiktaş'ta yıkama aracı yok. Sokaklar yıkanmıyor. Ya bu kadar kaderine terk edilmiş bir Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Bu tarihi turistik dokuya uymayan, bakın kentsel tasarımı var mı? Tabela birliği var mı?
Yok. Özellikle Boğaz hattı. Oraya biz diyoruz ki milyonlarca turist çekebilme imkanımız var. Nasıl çekeceksin? Otopark sorununu çözerek, trafik sorununu çözerek, kentsel tasarımı tarihi dokuya uygun hale getirerek bunları çözüyor olman lazım. Burada festivaller yapıyor olman lazım. Burada turist çekecek cazibe etkinlikleri yapıyor olman lazım. Ama bunlar şu an var mı? 20 yıldır yok. Olmayınca ne yapacağız? Bütün parti üstü bir kampanyayla, semte vefa kampanyasıyla CHP'li, İYİ Partili, MHP'li, AK Partili tüm komşularımızın oyuyla 5 yılda tekrar Beşiktaş'a belediyeciliği getireceğiz. Beşiktaş'ı ihya ve inşa edeceğiz. Buna mecburuz Ayşenur Hanım, mecburuz.
Evet.
Semt cidden iyi durumda değil. Semt cidden iyi durumda değil.
Mesela çöpler kaldırımda <laughs> yürürken.
Ya bir kent yönetim planı yok. Bakınız kaldırımlar işgal altında.
Bu arada yürüyüş.
Herkes kendine göre bir düzen kurmuş burada. Sokaklar kedi yoğurt kaplarından, insanlar sokak canlarını beslemek için kendi imkanlarıyla her yere yoğurt kabı koyuyorlar. Niye? Belediyenin beslenme noktaları yok, barınma noktaları yok. İşte görüyorsunuz, belediyenin semte dair bir planlaması olmadığı için, bir kararı olmadığı için herkes istediği her şeyi her yere koyabiliyor. Böyle bir tarihi dokuya, bu kadar turistik dokuya aykırı kent planına izin vermeyeceğiz. Her şey plan dahilinde olacak ve bir belediye başkanı düşünün ki bu sokakların her birini bilecek, her birinde olacak. Ben burada olunca da kimse, değil mi, kentin planının dışına çıkamayacak.
Evet. Yani tabii vatandaşın teveccühünü gördük. Sokaklardaki sorunları bu arada biz de birlikte görüyoruz şu an.
Evet tamam, bakın şey yapmayın.
<laughs> Evet.
Kaldırım işgallerinin geldiği boyutu görüyorsunuz.
Evet, evet. Yani anladığımız kadarıyla mevcut yönetim çok fazla buralara gelmiyor.
Evet.
Siz buraya geleceğim diyorsunuz.
Mevcut yönetimin buralarla ilgili tek işi işgaliyeler, işte kapalı kapılar ardında ilişkiler.
Kapalı kapı demişken bu arada bu artık akıllara ittifaklar geliyor. Yani hizmetten acaba umut kesildi de farklı ittifaklarla mı seçim yürütülüyor? Orada da hemen bir CHP DEM ittifakı gündeme geliyor.
Bak Ayşenur Hanım, bakın şuraları çeker misiniz?
Onları da sorayım. Tabii tabii biz onları en son dönüşte de <laughs> görüntülerini alırız.
Bakın çekin. Beşiktaş'ın hali bu.
Maalesef kaldırım vallahi.
Beşiktaş'ın hali bu. Burada bir belediyecilik yok. Buranın belediyesi de yok. Göstermelik, bankamatik memuru. Abicim merhaba, nasılsınız? İyi misin? Gel. Döneceğim, gel. Burada bankamatik memurlar var. Onun dışında bir de gerçek emekçileri var Beşiktaş Belediyesi'nin. Onlar canhıraş şekilde çalışıp bankamatik memurların yapması gereken işleri de sırtlanmış ve onu yapmaya çalışıyorlar. Maalesef Beşiktaş'ta yok yoka karışmış. Yok yoka karışmış.
Biliyorsunuz bir yandan da burada her tarafa Atatürk bayrağı astı. CHP her tarafa altı ok bayrağı astı. Örneğin mevcut belediye başkanı kendi fotoğraflarını asamıyor. Altı okun gölgesinde milletten oy istiyor. Altı okun gölgesinde. Çünkü burada mevcut başkanın toplumda hiçbir karşılığı yok. Düşük profil biri. Altı okun hatırına tekrar seçim kazanıp 5 yıl daha yan gelip yatmanın derdinde. Ama Beşiktaş'ta artık buna izin vermeyecek.
Peki. Şimdi son sorum olsun o zaman.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Ya sen nasıl bir adamsın?
Eksik olma. İyi misin? Her şey yolunda mı?
Başkanım tebrik ediyorum. Akşamları programı da zevkle izliyorum.
Allah razı olsun.
Onlara fırsat verme.
Allah razı olsun.
Bir sen varsın zaten orada onlara laf geçirir.
Ben Türk devletinden, Türk milletinden yana açık tarafım yani biliyorsunuz.
Eyvallah, güzel. Ben de burada esnafım, başkanım.
85 milyonun da duygularına tercümanım.
Hemen yan tarafta halı mağazam var. 53 yıllık Beşiktaşlıyız.
Evet.
Başarılı olsun, devamını şu.
Destek bekliyorum.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Oy sayısını artıralım beraber. Görüşürüz. Sağ olun. Evet.
CHP'de muhabbeti çok gündem.
Onu anlatıyorum. Dedim ki her tarafa Atatürk bayrağı astım. Ne için astım? Çünkü kurucu değerimiz. Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendine iyi bak. Sağ ol. Sağ ol. Cumhuriyet Halk Partisi bölücülerle, Cumhuriyet düşmanlarıyla, kurucu değerlere düşmanlarla sadece iki tane belediye kazanabilmek için, sadece iki fazla oy alabilmek için ittifak yapıyor. Buna da sonuna kadar itiraz edeceğiz. Buna da Cumhuriyet Halk Partisi'nin devletçi, Atatürkçü seçmeni bu seçimde geçit vermeyecek.
Peki. Hatırladınız mı?
Bakayım, hatırlayamam.
Dikiltaş.
Dikili Taş'tan ne haber? Senin babanın adı neydi?
İyiyim. Yunus.
Yunus, gittim ona biraz önce. Babana uğradım. Oradan mı duydun?
Evet.
Ha? Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim.
Keyfini iyi. Maça gittin mi?
İyiyim. Hı?
Maça.
Gittim.
Ha?
Pazar günü maçım var. Gideceğim.
Galatasaray Beşiktaş maçına mı? Ya kendi maçına.
Yok. Evet, benim maçım var.
Ha, kendi maçına gidecek. Ne yapıyorsun bununla?
Hı, müzik dersi için.
Müzik dersine mi gidiyorsun?
Hı.
İyi hadi bakalım. Seni Beşiktaş maçına yollayayım mı?
Yok, <laughs> gerek yok.
Ha?
Gerek.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Adamsın. Babana selam söyle. Görüşürüz, tamam mı? Burada maalesef dikkat edin, altı okun gölgesine sığınarak kendilerini ön plana çıkaramıyor mevcut aday. Çıkaramaz çünkü. Tanıyanı yok. Düşük bir profil. Altı okun gücüyle buraya gelip 5 yıl boyunca yan yatıp kentin kaynaklarını sömürüp bir 5 yıl daha oy istiyorlar, destek istiyorlar. Ama maalesef Beşiktaş'ın kaynakları 20-30 kişinin ikbalinden, geleceğinden daha önemsiz değil. Beşiktaş'ın geleceği daha önemsiz değil. Beşiktaş'ı tekrar 5 yılda ayağa kaldıracağız. Tüm paydaşlarla birlikte ve terörün Siyasi uzantılarına iki belediye alabilmek için, iki fazla oy alabilmek için iradelerini ipotek edenlere de CHP'nin devletçi, Atatürkçü, milliyetçi seçmeni artık yeter, artık dur diyecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Valla güzel bir sevgiseli var. Daha fazla <laughs> sizin vatandaşla buluşmanızı artık engellemeyelim.
Atatürkçülük gardırop Atatürkçülüğünden ibaret olmamalı. Evet.
Çünkü gerçekten yolda yürümek çok zor.
Tamam.
Her gören tanıyor ve Serkan Başkan'ın yanına geliyor konuşmak için. Biz de kendisiyle artık projelerini Beşiktaş için yapacaklarını konuştuk.